İstanbul'un işgali ve akabinde Meclis-i Mebusan'ın dağıtılması sonrasında Mustafa Kemal Paşa, Ankara'da olağanüstü yetkilerle donatılmış yeni bir meclisin açılması için hazırlıklara başladı. Yeni açılacak meclisin işleyişi ve mebusların seçim usulü hakkında alınan kararlar şöyledir. Memleket işlerini idare etmek ve denetlemek üzere Ankara'da olağanüstü yetkilere sahip bir meclis toplanacaktır. Bu meclise üye olarak seçilecek mebuslar ilgili yasa hükümlerine bağlıdırlar. Seçimlerde sancaklar esas alınacaktır. Her sancaktan beş üye seçilecektir. Bu meclis üyeliğine her parti, zümre ve dernek tarafından aday gösterilmesi mümkün olduğu gibi, her ferdin de bu kutsal mücadeleye fiilen katılması için bağımsız olarak adaylığını istediği yerden koyma hakkı vardır. Seçimlere her bölgenin en büyük sivil yöneticisi başkanlık edecek ve seçim güvenliğinden sorumlu olacaktır. Seçim gizli oyla ve salt çoğunluk esasına göre yapılacak, oylar kurulun kendi içinden seçeceği iki kişi tarafından kurul önünde sayılacaktır. Seçim sonunda bütün kurul üyelerinin imzalayacakları veya kendi mühürleriyle mühürleyecekleri üç nüsha tutanak düzenlenecek, bir tanesi yerinde alıkonularak öteki iki nüshadan biri seçilen şahsa verilecek, diğeri meclise gönderilecektir. Üyelerin alacakları ödenek daha sonra meclisçe kararlaştırılacaktır. Ancak geliş yollukları seçim kurullarının zaruri masraflar olarak uygun görecekleri miktar üzerinden mahalli idarelerce karşılanacaktır. Seçimler en geç on beş gün içinde Ankara'da çoğunlukla toplanmayı sağlayacak şekilde tamamlanarak üyeler hareket edecek ve sonuç üyelerin adlarıyla birlikte derhal bildirilecektir. Ankara'da meclisin toplanacağı haberi üzerine İngilizler hemen harekete geçerek Düzce, Hendek, Gerede gibi Bolu bölgesindeki yerlerden başlayıp Nallıhan ve Beypazarı üzerlerinden Ankara'ya yaklaşacak kadar genişleyen gericilik ve isyan dalgaları meydana getirdiler. Bu meclis türlü zorluklara rağmen yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi Cuma günü açıldı. Yeni açılan meclisin adı Meclis-i Kebir-i Milli yani Büyük Millet Meclisi olarak belirlenmişti. Bu meclis sekiz Şubat bin dokuz yüz yirmi bir'de Türkiye Büyük Millet Meclisi adını alarak günümüzdeki ismine kavuşacaktır.
Ankara'da eski İttihat ve Terakki Fırkası'nın il binası halkın da yardımlarıyla düzenlenmiş ve meclis formuna getirilmişti. yirmi üç Nisan'da Cuma namazını Hacı Bayram-ı Veli Camii'nde kılan Mustafa Kemal Paşa ve arkadaşları ardından dualarla meclisin açılışını gerçekleştirmişlerdir. Mustafa Kemal Paşa'nın yirmi bir Nisan'da birçok yere gönderdiği telgraf, Büyük Millet Meclisi'nin tarihi bakımından önem taşımaktadır. Kolordulara, altmış birinci Tümen Komutanlığı'na, Refet Beyefendi'ye, bütün valiliklere, bağımsız sancaklara, müdafaa-i hukuk merkez heyetlerine, belediye riyasetlerine. Allah'ın lütfuyla Nisan'ın yirmi üçüncü Cuma günü, Cuma namazından sonra Ankara'da Meclis-i Kebir-i Milli açılacaktır. Vatanın istiklali, yüce hilafet ve saltanat makamının kurtarılması gibi en önemli ve hayati görevleri yapacak olan Meclis-i Kebir-i Milli'nin açılış gününü Cuma'ya rastlatmakla, o günün kutsallığından yararlanılacak ve bütün mebuslarla Hacı Bayram-ı Veli Camii Şerif'inde Cuma namazı kılınarak Kur'an'ın ve namazın nurlarından da feyz alınacaktır. Namazdan sonra sakalı şerif ve sancak-ı şerif alınarak meclisin toplanacağı yere gidilecektir. Meclise girilmeden önce bir dua okunarak kurbanlar kesilecektir. Bu merasimde Cami-i Şerif'ten başlayarak meclis binasına kadar Kolordu Komutanlığınca askeri birliklerle özel tören düzeni alınacaktır. Açılış gününün kutsallığını belirtmek için bugünden başlayarak vilayet merkezinde Vali Beyefendi Hazretlerinin düzenleyeceği şekilde hatim indirilmeye ve Buhari-i Şerif okunmaya başlanacak ve Hatm-i Şerif'in son kısımları uğur getirsin diye Cuma günü namazdan sonra meclisin toplanacağı yerin önünde tamamlanacaktır. Kutsal ve yaralı vatanımızın her köşesinde bugünden itibaren aynı şekilde Hatm-i Şerifler indirilmesine ve Buhari-i Şerifler okunmasına başlanarak Cuma günü ezanından önce minarelerde sela verilecek, hutbe okunurken Halifemiz, Padişahımız Efendimiz Hazretlerinin mübarek adları anılırken, Padişah Efendimizin yüce varlıklarının, şanlı ülkesinin ve bütün tebaasının bir an önce kurtulmaları ve saadete kavuşmaları için ayrıca dua okunacak ve cuma namazının kılınmasından sonra da hatim tamamlanarak yüce hilafet ve saltanat makamıyla bütün vatan topraklarının kurtuluşu için girişilen milli mücadelenin önemini ve kutsallığını milletin her bir ferdinin kendi vekillerinden meydana gelmiş olan bu Meclis-i Kebir-i Milli'nin vereceği vatani görevleri yapmaya mecbur olduğunu anlatan vaazlar verilecektir.
Daha sonra halife ve padişahımızın, din ve devletimizin, vatan ve milletimizin kurtuluşu, selameti ve istiklali için dua edilecektir. Bu dini ve vatani merasim yapıldıktan ve camilerden çıkıldıktan sonra Osmanlı vilayetlerinin her tarafında hükümet konağına gelinerek meclisin açılmasından dolayı resmi tebrikler yapılacaktır. Her tarafta cuma namazından önce uygun şekilde Mevlid-i Şerif okunacaktır. Bu tebliğin hemen yayınlanarak her tarafa ulaştırılabilmesi için her vasıtaya başvurulacak, süratle en ücra köylere, en küçük askeri birliklere, memleketin bütün teşkilat ve kuruluşlarına ulaştırılması sağlanacaktır. Ayrıca büyük levhalar halinde her tarafa asılacak ve mümkün olan yerlerde bastırılıp çoğaltılarak parasız dağıtılacaktır. Yüce Allah'tan tam bir başarıya ulaştırması niyaz olunur. Heyeti temsili adına Mustafa Kemal. Büyük Millet Meclisi evvela bir hükümet kurmak gerekliliğini duyuyordu. Bu doğrultuda alınan kararlar şunlardı. Hükümetin kurulması zaruridir. Geçici olarak bir hükümet başkanı seçmek veya padişaha bir vekil tanımak mümkün değildir. Mecliste yoğunlaşan milli iradenin doğrudan doğruya vatanın mukadderatına el koymuş olduğunu kabul etmek temel ilkedir. Meclis-i Kebir-i Milli'nin üstünde bir kuvvet yoktur. Meclis-i Kebir-i Milli yasama ve yürütme yetkilerini kendisinde toplar. Meclisten seçilecek ve vekil olarak görevlendirilecek bir heyet hükümet işlerine bakar. Meclis başkanı bu heyetin de başkanıdır. Padişah ve halife baskı ve zorlamadan kurtulduğu zaman meclisin düzenleyeceği kanuni esaslar çerçevesinde durumunu alır. Bu maddeler bir nevi üç buçuk yıl sonra kurulacak olan Cumhuriyet'in ayak sesleriydi. Mustafa Kemal Paşa'nın Cumhuriyet fikri yakınındakiler tarafından artık tamamen anlaşılmıştı. Büyük Millet Meclisi yirmi dokuz Nisan bin dokuz yüz yirmide Hıyaneti Vataniye Kanunu'nu çıkardı ve takip eden aylarda İstiklal Mahkemeleri kuruldu. Bu sırada İstanbul'da yine bir sadrazam değişikliği olmuştu. Salih Hulusi Bey yerine Damat Ferit Paşa bir kez daha sadaret mührünü almıştı. Ferit Paşa bıraktığı yerden Mustafa Kemal ve arkadaşlarıyla mücadeleye başladı. İstanbul'dan kaldırılan onlarca uçakla halkın üstüne gökyüzünden Mustafa Kemal ve arkadaşlarının padişaha ve halifeye karşı ayaklandıklarına ve onları desteklemenin caiz olmadığına dair fetva yağdırıldı.
Ankara hükümeti bu fetvayı etkisiz kılmak için hemen harekete geçti. Ankara Müftüsü Mehmet Rifat Börekçi ve beraberinde yüz elli üç müftü tarafından imzalanan bir karşı fetva yayımlandı. Ancak Ferit Paşa'nın Şeyhülislam Dürrizade'ye yayımlattığı fetvalar çoktan sonuç vermişti ve Anadolu'nun dört bir yanında Mustafa Kemal Paşa'ya karşı bir isyan hareketi başlamıştı. Bu isyan hareketleri zamanla büyüyerek Ankara'ya kadar geldi. Milli mücadele karşıtları Mustafa Kemal'in karargahıyla şehir arasındaki telefon ve telgraf hatlarını kesmeye kadar varan teşebbüslerde bulundular. Damat Ferit'in iki Ekim bin dokuz yüz on dokuzda sadaretten istifa ettirilmesinden sonra Anadolu'da elle tutulur bir ayaklanma çıkmamıştı. Bu sebeple heyeti temsiliye rahat hareket edebilmişti. Fakat Damat Ferit Paşa'nın yeniden iktidara gelişiyle milli mücadeleye karşı isyanlar bir kez daha başladı. Mevzu bahis bu isyanlar Düzce, Bolu ve Geyve taraflarında başlayıp giderek palazlandı. Bu isyanlarda baş aktör Ahmet Anzavur'du. yirmi Mayıs bin dokuz yüz yirmide Anzavur'un isyanı bastırıldı. Bu sırada İstanbul hükümeti on bir Mayıs bin dokuz yüz yirmide Mustafa Kemal'in idamına dair karar çıkardı. İdam listesinde Ali Fuat Paşa, Doktor Adnan ve Halide Edip Hanım da bulunuyordu. Ankara hükümetinin isyanlarla mücadele ettiği bu sıralarda Damat Ferit Paşa tarafından hususi olarak vazifelendirilen Süleyman Şefik Paşa komutasında İzmit dolaylarında Kuvayı İnzibatiye veya Hilafet Orduları adını taşıyan bir kuvvet oluşturuluyordu. Hazırlıklarını tamamlayan Kuvayı İnzibatiye, Bolu, Düzce ve Adapazarı'nı içine alan bir alanda etkinlik göstermeye başladı. Bir süre sonra Ahmet Anzavur'la anlaşmazlığa düşen Süleyman Şefik Paşa, Kuvayı İnzibatiye'den ayrıldı. Yönetim tamamen Anzavur'a kaldı. Fakat bu ordu daha ileri gidemedi. Mayıs ayında Çerkez Ethem'in kumanda ettiği Kuvayı Seyyare ile çarpışan Kuvayı İnzibatiye işleyemez hale geldi. Çok zaman geçmeden yirmi beş Haziran bin dokuz yüz yirmide de Kuvayı İnzibatiye İstanbul hükümeti tarafından lağvedildi. Çerkez Ethem, Kuvayı İnzibatiye'yi bastırdıktan sonra Yozgat'ta isyan etmiş bulunan asilerin üzerine gitti. Kendisine daha sonra destek kuvvetle gönderildi. Üç ay kadar geniş bir alanda faaliyetlerini sürdüren asiler en sonunda başarısız olarak isyanı bıraktılar. Ankara hükümeti iç isyanlarla boğuşurken Batı cephesinde olumsuz gelişmeler yaşanıyordu. Bir yıldan uzun süredir İngilizlerin talimatıyla Milne hattında bekleyen Yunanlar kendilerine izin verilmesiyle tekrar ilerleyişe geçtiler ve sekiz Temmuz'da Bursa'yı aldılar. Akabinde kısa sürede Marmara'nın güneyinden Akdeniz'e kadarki tüm Ege sahillerini işgal ettiler.
Yunanların bir diğer koluysa Trakya'da hazırda bekliyordu. Herhangi bir olumsuz duruma karşı önce Anadolu içlerinde ilerleyen ordunun hedefe ulaşması beklenmişti. Onların başarılı olmasının ardından Yunanlar Trakya'dan ilerlemeye başladılar ve yirmi beş Temmuz'da Edirne'yi aldılar. Ardından hızla devam ederek Doğu Trakya'yı tamamen işgal ettiler.